Merhaba arkadaşlar, Kaan'ın Günlüğü sıfır altıya hoş geldiniz. Özle-, özlediniz biliyorum. Ee, beni özlediniz, şu an görmüş olduğunuz gibi canlı yayın yapıyoruz. Ama şakacıktan yapıyoruz, gerçek yapmıyoruz. Ee, eğer Bursa'ya gidersek onu bir Aysima'ya göstereceğim canlı yayın nasıl yapılır diye. Aysima'nın bir tane daha YouTube kanalı vardı, iki tane Dünyalarca T V. Arkadaşlar biz özür dileriz. Ee, Luna Park'a gidemiyorduk Gökdeniz'le arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, bizim bir hastane işlerimiz vardı ama söz gideceğiz. Şu hastane işimiz bir bitsin ya, e, üç Ağustos'ta gideceğiz ya da dört Ağustos'ta. Bir Gökdeniz'le düşünüyoruz, taşınıyoruz. Görüyorsunuz, görmüş olduğunuz gibi. Şu dövmemi de göstereyim nasıl oldu arkadaşlar. Yorumlara yazın. Gördünüz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Daha Ankara'dayız. Biliyoruz, Camuş'umu da özledim. En çok Tospi'yi özledim Sami. Hmm, hmm yapıyordu. Aynen arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Like atın, abone olun, yorum yazın. Luna Park'a gidince görüşürüz Gökdeniz'le. Hoşça kalın.